Harry Maguire.
Total Futbol'da hepimizin aklına gelen ve asla uygulamadığımız bir şey var. Ne mi? Tabii ki de Harry Maguire'ı santraforda oynatmak arkadaşlar. Harry Maguire bir dönem sürekli kendi kalesine gol atmakla ünlü olan bir forvetti biliyorsunuz. Bu sefer Harry Maguire'ı santrafor pozisyonuna koyacağız. Fakat öncesinde oyuncuyu geliştirmemiz gerekiyor. Onun öncesinde de oyuncunun özelliklerine bir göz atalım. Bitiricilik 48, kafa vuruşu 84. Kafa vuruşu biraz iç açıcı. Orta deneyebiliriz. Şut gücü 78 fena değil. Deneyebiliriz uzaktan. Falso 59 çok kötü. Ofansif farkındalık 62. Hız 51, hızlanma 43. Tam bir kanı diyebiliriz arkadaşlar. Ama fiziksel mücadelesinin 87 olması bizim için güzel. Çünkü Maguire'ı kafa toplarında aktif kullanabiliriz. Hemen hızlı bir şekilde oyuncumuzun yeteneğini, özelliklerini arttırıyoruz. 30. seviye yapacağız Maguire'ı bu şekilde ve Maguire'ın kafa vuruşu 84'ten 87'ye çıkmış durumda. Şut gücü 81 olmuş durumda ve baktığımızda hız 53, hızlanma 44, fiziksel mücadelesi 90 olmuş durumda. Ama yeter mi? Yetmez. Biz Maguire'ı kırmızı kart basarak geliştireceğiz aynı zamanda. Bir 40 bin euro kadar harcıyoruz. Maguire'ı 91'lik yapıyoruz arkadaşlar. Ve burada Maguire'ın yeni özelliklerini vereceğiz. Tabii ki de biz kafa vuruşunu Maguire'ın yükselteceğiz ve fiziksel mücadelesini yükselteceğiz. Böyle forvette Kaan'ı gibi bir adam istiyorum arkadaşlar. Stoper basacağız kırmızı şimdi de. 80 bin euroya bayağı para harcadık Maguire ama olsun. Maguire için değer arkadaşlar. Ve Maguire'a yine fiziksel mücadelesini arttırıp kafa vuruşunu bir daha vereceğiz. Yani böyle orta gol, orta gol, anladınız mı? O şekilde gol atacağız. Bir tane de Maguire istiyor bende. Olmadığı için daha fazla geliştiremiyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi şu anda Santrafor'da 72 oynayan Maguire var. Şu anda seçkin düello modu da açık olduğu için seçkin düello modunda maçımızı yapacağız. Rakibimizi arıyoruz. Bakalım Maguire nasıl oynayacak? Muhammed isminde bir rakip geldi. Kendisinin kadrosu bu şekilde 4-2-4. Bakalım ilk rakibimiz karşısında Maguire'ın performansı nasıl olacak? 90 dakikanın ilk vuruşunu Harry Maguire yapıyor. Muhtemelen rakip de şu anda ne yaptığımızı anlam veremedi. Şaşkın bir şekilde izliyordur diye düşünüyorum. Maguire topu aldı, pasını verdi. Güzel pas Lionel Messi. Şimdi kanada indi Lionel Messi. Ortasını açtı. İndirdi Osimhen. Maguire. İlk kez topla karşılaşacaktı. O fırsatı elde edemedi. Şimdi rakip tehlikeli geliyor. Bir anda Ronaldinho ile hızlı çıktılar. Ronaldinho pasını verdi. Memphis Depay. Gol yersek biraz bizim için sıkıntı olabilir. Derken rakip ilk golü attı arkadaşlar. Ne yazık ki kötü bir başlangıç yaptık maçta. Olsun. Maguire'la bunu telafi edeceğiz. Harry Maguire topu indirdi. Yüksek topu indirmeyi başardı. Messi'yi gördük. Messi'ye doğru bir tık uzun bir top oldu.
Osimhen Messi'ye bıraktı. Maguire ileri attı, o bekliyor şu an. Maguire'a doğru pas atmak istedik, olmadı. Şimdi Maguire geldi, aldı topu. Messi Maguire'a, Harry Maguire tekrar topu çalabilecek mi rakipten? Ne yazık ki Maguire topu alamadı. Bu dakikaya kadar çok efektif bir oyun oynayamadık arkadaşlar ne yazık ki. Ama maçın devam eden kısmında kanatlara inmeye çalışacağım en azından, öyle bir düşüncem var. Ya da şöyle Maguire'a verelim, Osimhen'e versin. Açıkçası ben biraz Maguire'la oynamak istiyorum. O yüzden genellikle oyunu Maguire'ın olduğu noktaya çekmeye çalışıyorum. Messi ile kanada çok güzel indik. Lionel Messi orta açmak istedi, olmadı. Osimhen'e geldi. Farklı bir isim golü attı. Victor Osimhen golü buldu. Neyse, en azından beraberlik golünü bulduk. Biraz rahatladık diyebiliriz arkadaşlar. Maçta durum 1-1. Maguire pasını verdi Lionel Messi'ye. Messi tekrar ceza sahasında Maguire'a doğru oynamak istedi. Olmadı. Top bizde kalırsa çok iyi. Lionel Messi topu aldı. Çok da güzel aldı. Ortasını açtı. Yine Osimhen'e doğru bir orta. Out'a gidiyor. İlginç bir şekilde bu dakikaya kadar daha Maguire'la top buluşturamadık arkadaşlar. Ama çalışmalarımız devam ediyor. Şimdi Maguire'a verdik. Maguire Osimhen oynar mı? Victor Osimhen kayarak çok güzel bir gol. Ve Maguire ilk asistini yapmış oldu bu pozisyonda. Pozisyon tekrarını inceliyoruz. Burada Harry Maguire aradan bıraktı. Victor Osimhen golü yazdı ve durum 2-1. Fabinho çok güzel çaldı. Harry Maguire'a doğru oynadı. Harry Maguire vurabilecek mi? Biraz ağır kalıyor Harry Maguire. Ve şu ana kadar da orta açacak pozisyon ne yazık ki Maguire için bulamadık arkadaşlar. Bir deneyebilsek en azından şöyle güzel olacak ama Maguire bu sefer kanada indi. Pasını verdi Eşref Hakimi'ye. Hakimi oynadı Kesi. Şimdi Fabinho tekrar Maguire'a doğru bir pas. Maguire. Sizin beklentiniz dahilinde ve benim beklentim dahilinde olan ortayı bir türlü açamıyorum arkadaşlar. Bir türlü kanada inemiyorum. Rakip salmıyor, müsaade etmiyor. Aslında farkı şimdiye kadar çoktan açardık ama biz Maguire'la orta açarak gol bulacağız diye bir türlü o farkı açamadık. Cancelo Messi'nin peşinde. Evet, böyle kanada giderken de top kaybı yaşayabiliyoruz görmüş olduğunuz gibi. Harry Maguire Messi'ye, Messi Osimhen'e verdi. Victor Osimhen. Osimhen kanada doğru iniyor. Harry Maguire'ın ceza sahası içine girmesini bekliyor. Maguire bir girebilse o ceza sahası içine. Ah Maguire, ah ah, çıldırttın bizi. Şöyle güzel performans bekliyordum ben Maguire'dan ya. Gerçekten hani ceza sahası içine de inmiyor kanada indiğimizde. Ah, ceza sahası içine inse Osimhen. Şimdi indik. Tamam, çok güzel. Aç ortayı.
Harry Maguire.
Maguire! Harry Maguire! Golü buldu. Harry Maguire. Allah'ım şu sahneye bakar mısınız arkadaşlar? Harry Maguire böyle kas gösterisi yaptı. Güzel bir gol sevinci yaşadı. Burada Osimhen. Harry Maguire kontrol etti. Fileyi deldi. Rakip karşısında golü buldu Harry Maguire. Gerçekten çok ilginç bir gol oldu ya. Adam yiyebileceğinin ilginç golü yedi belki de. Yani maçtan bile çıkabilir arkadaşlar. O derece sinirlenmiş olabilir. İlk defa böyle bir şey gördünüz muhtemelen ve ben de ilk defa böyle bir şey yapıyorum. Santrafor'da bir stoper oynatıyorum arkadaşlar. Çok ilginç bir deneyim oldu benim için de. Muhtemelen Maguire'ın özelliklerini bozmayacağım ve ara ara dalgasına Maguire oyunu alacağım. Oyunda rakiplerimi çıldırtacağım gibi geliyor. Yani ara ara onun fiziksel avantajını da kullanabilirim yani, bilmiyorum. Gerçekten ben bu işi sevdim arkadaşlar. Oldukça eğlenceli gözüküyor. Bu serinin devam etmesini istiyorsanız yorum bölümünde yazabilirsiniz arkadaşlar. Bu serinin devamı gelebilir. Maguire'ı dereceli maçlarda da deneyebiliriz yani. Neden olmasın? Bence gayet güzel de olabilir. Rakip tehlikeli geldi. Maçın son anları Depay'la güzel bir gol attı rakip gerçekten. Tebrik ederim. 3-2 oldu durum arkadaşlar. 85. dakika. Eğer olur da bir gol yersek maç dönebilir yani. Sakat. O yüzden dikkatli de olmamız lazım. Şurada Thiago Silva ile bir boşluk yaratmışız. Tabi biz maç tekrarlarını izlediğimiz için, daha doğrusu pozisyon tekrarlarını izlediğimiz için rakip de bizi izletiyor haklı olarak. Muhtemelen sinirlendi. Videoda olduğumu da tahmin etmediği için buna sinirlenmesini haklı buluyorum. Ben de gerçekten bazen rakip pozisyon tekrarlarını izlettiğinde sinirleniyorum arkadaşlar. Şöyle topu bir çekelim. Hadi Maguire'ım. Hadi aslanım benim. Harry Maguire. Ah be. Ya ben böyle bir gol atmak istiyordum aslında Maguire'la, biliyor musunuz? Aslında daha güzelini attı. Hani topu göğsüyle indirdi, vurdu, yazdı. Abo bu arada Depay'la çok hızlı geldi rakip. Son dakikada bir gol yiyebilirdik. Yeseydik emeklerimiz çöp olurdu derken maçı bitirdi hoca. Yani bize nasipmiş maç hocam. Muhammed yapacak bir şey yok. Kusura bakma kardeşim. Ve arkadaşlar Harry Maguire'ı Santrafor'da dediğim gibi oynatmış olduk. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Başka videolarda görüşmek üzere. Başka video öneriniz varsa yorum bölümüne yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.